Bugün size Almanya tarihinin en kanlı ve en korkunç seri katillerinden birini anlatacağım. Fritz Haarmann. Halk arasında ona Hannover vampiri ya da kasap diyorlardı. Çocukluğundan başlayarak işlediği cinayetlere, kurbanlarına ve en sonunda idamına kadar uzanan bu karanlık hikayeyi gelin birlikte adım adım inceleyelim. Fritz Haarmann'ın hikayesi sadece bir seri katilin yaşamını değil, aynı zamanda dönemin Almanya'sındaki sosyal çalkantıların da bir yansımasıdır. Ben sana onu en başından, çocukluğundan başlayarak ölümüne kadar anlatacağım. Haarmann 1879'da Hannover'da doğuyor. Ailesi kalabalık. 6 kardeşin en küçüğü. Annesine çok bağlı ama babasıyla hiç iyi geçinemiyor. Babası otoriter, sürekli kavga eden bir adam. Fritz küçük yaşlarda içine kapanık, derslerinde çok da başarılı olmayan bir çocuktu. Kız kardeşlerinin bebekleriyle oynar, yemek pişirmeye merak sarardı. Daha o yaşlarda çevresinde farklı bir çocuk olarak görünüyordu. 15 yaşlarında askeri okula gidiyor ama sağlığını gerekçe göstererek ayrılıyor. Çok geçmeden genç erkeklere yönelik saldırılar başlatıyor. 1896'da ilk kez yakalanıyor. Doktorlar ahlaki olarak bozuk ama akıl hastası değil diye rapor veriyor. Bir süre akıl hastanesinde yatıyor. Sonra annesinin yardımıyla oradan kaçıp İsviçre'ye gidiyor. Orada da tutunamıyor. Tekrar Hannover'a dönüyor. Kısa süre sonra evleniyor. Bir çocuğu oluyor. Ama suç işleme dürtüsünden asla vazgeçmiyor. 1900'lü yılların başında hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlarla sürekli hapse girip çıkıyor. 1918'de savaş sonrası Almanya'da hayat zor. Kara borsa dönemi. Fritz burada kendine yer ediniyor. Bir yandan kaçakçılık yapıyor, bir yandan polisle işbirliği yapıyor. İlginçtir, muhbirlik yaptığı için polisler ona fazla dokunmuyor. İşte bu sayede aslında işlediği cinayetler uzun yıllar gözünden kaçıyor. Haarmann'ın cinayetleri 1918'de Almanya 1. Dünya Savaşı sonrası yaşanan kaos döneminde başlıyor. Hannover'da yüzlerce kimsesiz çocuk ve genç erkek sokaklarda yaşıyordu. İşte Haarmann kurbanlarını tam da bu ortamda seçiyordu. Kurbanlarının çoğu 13 ila 20 yaşları arasında erkek çocuklardı. Genellikle tren garında ve Hannover sokaklarında rastladığı bu çocuklara sana yiyecek ve kalacak yer verebilirim diyerek güven kazandı. Çoğu zaten aç ve barınaksız olduğu için onunla gitmeyi kabul etti.
Kurbanlarını evine götürdüğünde önce onlara yiyecek veriyor, bazen de yatacak yer sağlıyordu. Ancak kısa süre içinde cinsel saldırıda bulunuyor, sonrasında da onları ya elleriyle boğuyor ya da boğazlarına dişini geçirerek öldürüyordu. Bu yöntem nedeniyle basın ona Hannover Vampiri adını taktı. Cesetlerini genellikle parçalara ayırıyordu. Etlerini kemiklerinden ayırıp parçalarını çuvallara koyarak Leine nehrine atıyordu. Kurbanlarının kıyafetlerini ise ya satıyor ya da kendi üzerinde kullanıyordu. Bazı söylentiler kurban etlerini kara borsada sattığı veya sosis yapımında kullandığı yönündeydi. Kesinliği hiçbir zaman kanıtlanmadı. Resmi olarak 24 cinayet işlediği kanıtlandı. Ancak bulunan yüzlerce kemik parçası gerçek sayının 40'a kadar çıkabileceğini gösteriyor. Haarmann bazen komşularının şüphelerini bile alaycı şekilde bastırıyordu. Örneğin bu kadar et nereden geliyor diye soranlara ordu depolarından aldım diyordu. Her kurbanın kimliği netleşmedi. Çünkü çoğu sahipsizdi. Ama arşivlerde isimleri geçen bazı gençler şunlardı: Frieden Rothe, Hans Fred, Alfred Hannavel, William Endert, Hermann Spiker, Heinz Brinkmann. Birçok kurbanın sadece yaşı ve kaybolduğu tarih biliniyor. 1924'te yazısında çocuklar nehirde birkaç kafatası bulunca her şey ortaya çıkmaya başladı. Su seviyesi çekilince yüzlerce kemik parçası bulundu. Yapılan incelemeler bunların en az 20 farklı insana ait olduğunu ortaya koydu. Bu deliller Haarmann'ın evine uzandı. Evinde bulunan kanlı kıyafetler ve kurbanların eşyalarıyla birlikte suçları açığa çıktı. Polis derinlemesine araştırma yapmaya başladı. Sular çekildikçe yüzlerce kemik bulundu. Fritz'in evi basıldığında kanlı giysiler, kayıp çocukların eşyaları ele geçirildi. Sorguda ilk başta her şeyi reddetti ama psikolojik baskılar ve deliller karşısında 20'den fazla cinayeti itiraf etti. 1924'ün sonunda mahkemeye çıkarıldı. Toplamca 24 cinayetten yargılandı ve suçlu bulundu. Psikiyatrik incelemeler sonunda akıl sağlığı yerinde, ceza ehliyeti tam kabul edildi. 15 Nisan 1925'te Hannover'da giyotinle idam edildi. Son sözlerim ise pişmanım ama ölümden korkmuyorum oldu. Kellesi ve beyni inceleme için üniversiteye gönderildi. Yıllarca tıp öğrencilerine gösterildi. Ta ki 2015'te resmi olarak yakılana kadar. O dönemde Almanya'da basın bu olayla çalkalandı. Halk polisin göz yummasına, muhbirlik ilişkilerine ve güvenlik açıklarını çok tartıştı. Haarmann ise tarihe işlediği vahşetle Hannover vampiri olarak geçti.
Evet, Fritz Haarmann'ın karanlık hikayesi böyleydi. Tarihin unutulmaz seri katillerinden biri olarak kayıtlara geçti. Eğer bu tür olayların derinlemesine incelemeye devam ettirmemi istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben Nevzat Tümer.